Kurban Bayramı için geri sayım başladı. Vatandaşı ise bütçesine uygun kurbanlık bulma telaşı sardı.
Yem fiyatlarındaki artış kırmızı et üretimini olumsuz etkiledi. Fiyatlar geçen yıla göre bir hayli arttı. Malum önümüzde Kurban Bayramı var. Kurbanlıklar henüz pazarlara ulaşmadı. Hazırlıklarsa son sürat devam ediyor. Bu sene ise geçen yıla göre hem büyükbaş hem de küçükbaş hayvanları satın almak için cebimizden %20 oranında daha fazla para çıkacak.
Geçen yıl küçükbaş kurbanlık 1000-1500 lira, büyükbaş 8500-13.500 gibi fiyatlarla satılmıştı. Bu yılsa
10.000 TL'den başlayıp 25.000 TL'ye kadar 13.000, 14.000, 12.000 lira gibi büyük başlar vardır. Tabii ki hisseye girecek olan müşterilerimiz oluyor. Onlar da 2000 TL ile 2700 lira, 2600 lira bir danada hisseye girebiliyor. Küçük başların fiyatları 1500 TL'den başlayıp 3000 TL'ye kadar olan 2000 lira, 2200 lira gibi. Yani bu da nedir ki küçük başta da bir %20 gibi, %25, %15 arasında fiyatlarda artış var.
Diyanet İşleri Başkanlığı vekaletle kurban kesim ibadetini yurt içi için 975 lira, yurt dışı için 825 lira olarak açıkladı. Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı İlhan Ayhan, yem ve enerji giderlerindeki artışın kurbanlık fiyatlarını yükselttiğini söylüyor.
Yem fiyatlarının yükselmesi, %30'a yakın yemde bir geçen seneden bu yana yükseliş oldu. Koronadan sonra da zaten yem fiyatlarımız 75-80 liraya almış olduğumuz yemlerde 100 TL gibi fiyatlara. Bunun yanında yakıt giderlerdir, işte enerji giderleri yüksek olmasından dolayı canlı hayvan fiyatlarında da geçen sene nazaran %15 ile %20 arasında bir yükseliştir.
Peki kurbanlık satın alırken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Tabii ki kurbanlıklarımızı seçerken bir defa ağız burun akıntısının olmaması, tüylerinin parlak olması, ne bileyim boynuz ve kulak gibi, kuyruk gibi bunların bir eksik olmaması dikkat çekmemiz lazım. Büyükbaşla ilgili 2 yaşını bitirmiş olması lazım. Güvendiğimiz üreticilerden almamız lazım. Anlayan arkadaşlarımız kapak dediğimiz önde 2 yaşını bitirmiş olan dişleri vardır. Bunu mutlaka atılmış olması lazım, atmış olması lazım. Ve hayvanımızın küpesinin olmasını, pasaportunun olması gerektiğini düşünüyorum.